Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin. Geçen Fadime ablamıza, önceki videomuzda, bir sonraki videomuzda Ayşe ablamıza toplamıştık. Şimdi kendimize kazayağı topluyoruz arkadaşlar. Buralarda çok görmüştük. Yine şuralarda güzel var. Sanki Fadime ablanın sesi geliyor hava.
Olabilir.
Belki de buraya geliyordur.
Olsun. Gelsin. Kazayağı toplarık yine. <laughs> Gelirse.
Bizim oraya mı gidiyor yoksa?
Yok o. Sanmam. Ev belki o şeyden geliyordur ses. Aşağıdan geliyordur belki ses.
Yok şey, Mevlüt ablanın oralardan.
Ha.
İsmail abinin. Bunlardan gözleme yapacaksın değil mi?
Gözleme yapacağız bunlardan inşallah.
Bir takipçimiz gözleme şey nanede.
Katılayım mı nanede?
Kim söylemişti? Selince'nin hayatı mı?
Oydu herhalde. Nane de güzel olayı demişti herhalde değil mi?
Ya, evet.
Biz nane hiç katmadık ama bu şeye katılır mı acaba?
Katacağız inşallah.
Bu ota karış, karışsa nasıl olur bilmiyoruz ki. Olur illaki. Selam aydınız.
Buradan selam olsun o kardeşimize de.
Evet, tüm bizi izleyen dünyanın yurt içi, yurt dışı her nerelerden bizleri izliyse ablalarımız, bacılarımız, ablalarımız hepsine selam olsun. Allah'ım hiçbir zaman darda koymasın.
Amin. Bütün kardeşlerimizi inşallah.
Evet. İşlerinde kolaylık nasip etsin inşallah.
Müslüman olan kardeşlerimize yar ve yardımcısı olsun. Öbür insanlara da hidayet versin Rabbim. İnşallah güzel bir dünya olur arkadaşlar. Gerçekten bu zamanlarda dünya bir diken üzerinde, insanlık, insanlar, süper güç bildiklerimiz ülkeler mazlum insanlara, bilhassa Müslümanlara zulmetmekte. Rabbim onlara hidayet versin. Doğru yolu bulurlar inşallah.
Amin inşallah.
Bulamazsalar kahrı perişan eylesin Allah'ım.
Biz de arkadaşlar yeni yeni güçleniyoruz tabii. Yani şimdi onlara anca dilimizle beddua edip kalbimizle buğz edebiliyoruz. Yoksa elimizle düzeltme gücümüz belki vardır ama tabii insan bir şey oldu mu gerisi gelmesi gerekir. Öyle yani gelişmekteyiz. Daha güçlü olacağız inşallah. Bilinçli Müslüman ülkeler güçlendikçe arkadaşlar dünyada huzur olacaktır. Bilinçsiz Müslümanlar şu anda ne yazık ki bazı güç baronlarının tutsağı olmuş ve onların dediğinden çıkamıyor. Biz de dünyaya barışı, adaleti hakim kılmak için güçlenmeliyiz. Güç vurmak için değil, barış içindir arkadaşlar. Ama ne yazık ki şimdiki işte o dünyadaki güçlü ülkeler hep güçlerini zulümden yana kullanıyor. Barıştan yana hiç şey yapmıyoruz. Yani kendileri dese ki bile biz barışı şey yapıyoruz. Yaptıkları zulümden başka bir şey değil. Zaten Allah da Kur'an-ı Kerim'de onlara zulüm yapmayın denildiği zaman onlar biz barışı tescil ediyoruz derler. Yani barış için şey yapıyoruz derler. İşte tam ayetin açıklaması da oradan çıkıyor arkadaşlar. Yaptıkları zulüm ama söyledikleri barışmış güya. Rabbim hidayet versin. Evet, uh, hey maşallah, buraya ne süper hava burada. Burada çok güzel.
Evet.
Ama ne oldu, düşüydün mü?
Yok.
Herhalde ayağım bayağı düzeldi değil mi?
Düzelecek inşallah.
Ama düzel.
<laughs> Şöyle düz yerlerde bir şey olmayı da biraz böyle dik yerlerde falan zorlandı mı
Evet.
daha şey oluyor. Zor yürüyorum oralarda da, buralarda bir şey yok. Buralarda iyi.
Şu tarafı da alada gidelim.
Bu, bu arada bize gözleme için az lazımdı.
Ve şey ederiz.
Topladık.
Veririz yine Ayşe ile Fadime ablaya.
Yani alırsalar verir, kalmasalar yine yemek yapar olmadı.
Şu tarafta güzel. Orayı da alalım. Bak şurası.
Nere?
Şu buralar hep olduğu gibi kazayağı otu.
Orası bak şey, bura doruk atmış kısa kısa.
O kısa yerler büyüyemediği için, ama burası da şey gübre.
Ama burası gübreye yakın ya. O gübreden buraya faydası olmamıştır.
Bunları
O biraz uzak. Ya mübarek. Ne süper ya. Rabbim vermiş nimetleri.
evet bol bol bugün kazayağı topladık. Burada kazayağı bol. Güzel. Doruk atana kadar her gün gel, her gün topla. O güne havalar bir ısındı mı? Bir gecede şuralarını almayacağım. Taze yerleri olsun. Çok kesmekle bitmez.
Telefon acaba bozuk mu çektim ya?
Niye?
İnşallah ekran bozulmamıştır.
Bir şey mi oldu?
Sisli gibiydi sanki.
Belki güneşten serine döndüyse olabilir öyle.
Yeter mi?
Yeter yeter, fazla bile.
Buralarda arkadaşlar fındıklar, palaz fındığı çok aşırı yanmamış ama yanan var. Şöyle yanmayana bakalım. Var mı? Palaz fındıkları zaten şimdi gözükmüyor o. Bir daha bir ay sonra inşallah. Pek de göremedim. Zaten palazlarda bu sene az var diyorlar arkadaşlar. Palaz fındıklarında. Yağlı palazda Çakıldak'ta çok iyi vardı. Ona da işte buz vurdu ama inşallah fazla bir şey olmamıştır. Evet, şu ev Hüseyin kardeşimizin evi, komşumuz Almanya'da. Buradan selam olsun ona da. Tamam mıdır abi?
Tamam tamam.
Gidelim.
Burası toplamakla bitmez. Bitirmek için toplayamazdık. Bize yeter kadar da topladık fazla fazla.
Evet.
Gidelim. Evimizde zaten şu karşıda arkadaşlar. Şurası. Şurası Aydın kardeşimin, biraderin. Mehmet Kaya kardeşim. Yanındaki Abdurrahman kardeşim. Bunun bu taraftaki Abdullah kardeşimizin, komşularımızın yanı. Öğle ezanı okunmak üzere arkadaşlar. Neye baktın?
Ha, bu otlara baktım şu turubotumu da turubotu değillermiş.
Evet arkadaşlar. Bahçemizden, doğadan yana toplamış olduğumuz kazayağı otlarını şimdi seçip temizliyoruz. Ay mübarek, ne güzel oldu. Canlı canlı yine.
Evet, çok güzeller.
Orada çok güzel vardı gerçekten.
Orası bir başka.
Taze orman toprağı dökülmüş ya hiç. Doğal tamamen. Katkısız.
Toprakta böyle e, yumuşak olduğu için orada tam böyle güzel olmuşlar.
Evet.
Yani şey toplaması da güzel oluyor böyle şey, belki bahçede de güzel vardı ama olanlar hani güzel oluyordu ama orası biraz toprağı sert ya, toplaması var zor oluyordu. Buranın toplaması da çok güzel.
Bunlardan ne gözleme olur değil mi?
Yapacağız inşallah. Bu sanki değişiyor benziyor. Değişik değil ama belki de. Biraz sarmadı beni.
Dur şey
İnce ince yapraklar var. Bunlar <clears throat> bozuk.
bozulmuş o.
Farklı onun yaprak. Bunlardan çok güzel oldu aynı. Bıçakla keserim orasını biraz.
Ben bir kaba suyunu bir dökeyim.
Arkadaşlar, temizleyip yıkamış olduğumuz kaldırıkları şimdi
Kaldırık değil. <laughs> Kaza yağı kaldırık değil.
gazı. Sen konuşman lazım aslında hava bunları yani.
He?
Sen konuşman lazım.
Ben de konuşuyorum, sen de konuşuyorsun.
Ben şey yapamıyorum. Unuturum bak ne, ne olduğunu.
Ben de unutuyorum bazı. Sen değilsin ya ki bak sen de unutuyorsun diye.
İlla ki.
Evet, herkes unutabilir. İnsanlık hali. Normal.
Bilemek lazım o. Bir tane.
Kesilir ama aslında bayağı zamandır da bilenmediler. Bilenmeleri de lazım. Uy, ince kes, ince ince doğrayayım diye. Mübarekler. Ot değil, lahana kökü. Sanki. Şöyle gözlememize biraz nane bir tutam katacağız. Bir tutam dereot şey e, maydanoz. Bunları da doğrayalım ince ince. Maydanozun nanenin kokusu da mis gibi çıkmaya başladı doğranınca. Şöyle yarım paket kabartma tozu hamurumuza koyduk. Tuzunu da koyalım. Otlarımızın tuzunu da attık.
Şimdi hamurumuzu yapmaya sıra geldi.
Onu ne zaman katıyorsun şimdi mi?
Onu katmayacağım, açıp içine koyacağız.
Öyle miydi? Hamura katsan olmaz mı?
Unuttun mu sen gözlemeyi?
Hamura katsan olmaz mı?
Olur. Öyle de olur. Öyle başka
Gözleme olmaz öyle ama aynı şey.
bazlama olur öyle.
Hoparlü ekmek olur.
Bazlama olur, bazlama, otlu bazlama olur öyle. Öyle otlarımıza biraz da yağ dökeceğim. Tuzunu atmıştık.
Bir tava bunun üstüne güzel oturmuyor böyle.
Oo. Hey mübarek.
Doğa kuzu değil mi? Doğa kuzusu mu?
Evet.
Kuzular zaten doğada olur ki. <laughs> Şeyde gerçek kuzular da doğada olur. Evet. Pişmiştirler. Bunu da kapatayım, yanmazsın altı. Evet, gözlemelerimiz pişti.
Evet.
Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Neliydi bu?
Kazayağı otu, maydanoz, nane, yeşil soğan,
Evet, kaza, evet, karışık sebzeli, kazayağı otu karışık sebzeli gözlememiz.
karışık sebzeler.
Evet arkadaşlar, sizlere de hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.